Rasyonel ve İrrasyonel İnanışlar. Albert Ellis'a göre rasyonel ve irrasyonel inanışlar duygusal ve davranışsal rahatsızlıklarda önemli elementlerdir. Sağlıklı olmak için gerekli olan rasyonel inanışların kökenleri doğudaki filozoflardan Konfüçyüs ve Gautama'ya ve batıdaki filozoflardan Sokrates, Plato, Epikuros, Epiktetus ve Marcus'a kadar uzanır. Ellis'in Akılcı Psikoterapi adlı eserinin öncelikli amacı ve genel konusu psikoterapistlerin danışanlarına düşünceleri üzerine kontrol sahibi olmaları durumunda daha mutlu, tatminkar ve yaratıcı bir hayat yaşayabilmeleri yolunda yardımcı olabileceklerini göstermektedir. Ellis'in çalışmalarında vurguladığı şey yaşadığımız gerginliğin ve stresin başlıca sebebi çevremizde gerçekleşen olaylardan çok bu olayları algılayış biçimimizle ilgili olarak bizim bu olaylar hakkındaki mantıksız inançlarımızdan kaynaklı olduğudur.